Selamun Aleyküm kardeşlerim. on altıncı videoyla yine beraberiz. Her zaman söylediğim gibi şu ana kadar beni desteklediğiniz ve yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Kardeşlerim, bu mücadelem yalnız bana yönelik değildir, inanın. Toplumsal bir mücadeledir. Çünkü çoğu insanımız gerek hayat sigortası olsun, gerek ev ve iş yeri ve gerekse arabasına trafik veya kasko sigortasını yaptırmaktadır biliyorsunuz. Sigortacılık ve yargı içerisinde o kadar haksızlıklar yapılıyor ki, yapılan onca haksız ve hukuksuzlukları gündeme getirip konuşulması gerekir. Eğer şayet birbirimize destek olmayıp da eğer konuşulmuyorsa, gündeme taşınmıyorsa emin olun sigorta poliçelerinden milyonlarca insan mağdur olacaktır ve olmaya da devam ediyor zaten. Bu bir gerçek. Özellikle sigorta poliçelerinde, özellikle sigortacılık sektöründe. Sigorta poliçesi yapmak çok kolay. Ancak herhangi bir hasar ile karşılaştığınızda emin olun sigorta şirketi hasarınızı ödememek için adeta kan işittiriyor. Bu da yetmez. Bu kez eksper, mahkemeler, bilirkişilerle karşılaşıyorsunuz. Bunların çoğu da sigorta şirketleriyle çalışıyor. Ama sizler farkına bile varmıyorsunuz. Paranız varsa hakkınızı ararsınız. Yoksa hakkınız buhar olup gider. Hepimizin başına gelebilir. Bu sorunlarla karşılaşmamak için şimdiden birbirimize destek olmak zorundayız. Ve bunun için tüm halkımızın basın, yayın ve sigortacılık konusunda uzman olan şerefli ve namuslu hukukçulara, bilirkişilere, eksperlere, sigortacılara, savcı ve hakimlerinin desteğine büyük bir ihtiyacımız var. Özellikle sosyal medyalarda fenomen olan kardeşlerimiz lütfen destek verin. on beşinci videoda açıkladığımız gibi yaklaşık yirmi avukatlara seslendim. Ve ben diyorum ki benim açıklamalarım ile ilgili herkesin cevap verme hakkına sahiptir. Biz cevaplarını bekliyoruz. Çünkü Ortada organizeli sahtecilik ve dolandırıcılık vardır. Birileri kasıtlı bir şekilde izi kaybettirmek için birçok avukatları, savcıları ve hakimleri de bu kirli angajmana çekiyor. Adını verdiğim avukatlar, savcılar ve hakimler de çıksınlar ve bu konuyla ilgili gerekli açıklamaları yapsınlar. Hadi bekliyoruz. Ancak şu ana kadar hiçbirinden ses yok. Bu nedenle çağrımı buradan tekrar tekrar yineliyorum. Kardeşlerim, sigorta şirketi adına işlem yapan avukat Rıfkı Başlamışlı, Caner Ballı, Sonay Boynueğri, Işılay Ova, Hande Selanik, Merve Uçar ve daha birçok on beşinci videomda isimlerini açıkladığım avukatlar, mahkeme hakimleri, sigorta eksperi ve bilirkişilerin birlikte hareket ederek sigorta bedelini yok etmek, buhar etmek ve ödenmesini engellemek için birlikte nasıl hareket ettiklerini somut delilli bir şekilde anlatacağım. Sonuna kadar beni takip etmenizi önemli rica ediyorum. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi sigorta şirketi hiçbir yazılı gerekçe göstermeden hasar tazminatımı ödememesi nedeniyle doğal olarak ben yargıya konuyu taşıdım. on sekiz sıfır iki iki bin on bir tarihli dava dilekçem ve ekinde yaklaşık yüz yetmiş altı somut delillerimle birlikte yargıya başvurdum. Yani mahkemeye başvurdum ve Adana ikinci Asliye Ticaret Mahkemesi'nin iki bin on bire doksan E sayılı dosyasını açtım. Hukukçular daha iyi biliyor. Dava dilekçem davalı taraflara tebliğ edilir. Davalı telif, e, tarafların dava dilekçeme karşı cevap verme hakları vardır. Doğal olarak benim dava dilekçem sigorta şirketine tebliğ edilmiş ve dava dilekçeme karşılık cevap olarak avukat Rıfkı Başlamışlı on üç sıfır dört iki bin on bir, sıfır bir sıfır altı iki bin on bir, yirmi bir sıfır dokuz iki bin on bir tarihli cevap dilekçesini sunmuş.
Bu cevap dilekçelerinde delil olarak üç dört tane belgeyi sunmuştur ve bu belgelere dayanmıştır. Tek dayanakları bu belgelerdir. Bu belgelerden sizin huzurunuza okuyorum. Ha bu arada size göstereyim. Bakın bu adeta dilekçe niteliğini taşıyan bir belge. Ve sigorta şirketinin hasar servis müdürlüğüne verilmiş bir dilekçe. Benim has- hasarım gerçekleştikten on beş gün sonra her ne hikmetse mal aldığım şahıslardan bir tanesinin sigorta şirketine giderek bir dilekçeyi sunması emin olun son derece gülünçtür. Ve özellikle benim mal aldığım şahıslar. Bakın okuyorum o, o olduğu gibi. Aksigorta A Ş Hasar Servis Müdürlüğü'ne yirmi dokuz on iki bin on tarihli şirketinizde sigortalı bulunan İbrahim Halil Büyük'e kesmiş olduğum faturalar K D V karşılığı, bakın K D V karşılığı düzenlenmiştir. Fatura mühteyatı malları satmadım. İbrahim Halil Büyük'ün talebi üzerine faturalar tarafından düzenlenmiştir. Durumu bilgilerinize arz ederim. Mahmut Şahin, Mert Medikal'ın sahibi. Yahu kardeşim, hiçbir neden yokken benim mal aldığım şahıslar, şahıslardan, firmalardan benim hasarım, hasarım gerçekleştikten on beş gün sonra gidip hem de kendini yakacak nitelikte, kendi firmasını yakacak nitelikte böyle bir dilekçeyi sigorta şirketine vermesi mümkün değildir. Rıfkı Başlamışlı'nın diğer bir dilekçesinin ekinde bu kez Önen Medikal'ın sahiplerinden Semra Önen'in adının geçtiği yine Aksigorta A Ş Hasar Servis Müdürlüğü'ne sıfır dokuz on bir iki bin on tarihli bu kez. Yani benim hasarımdan yine on beş gün sonra. Hemen hemen aynı. Mahmut Şahin'in sunmuş olduğu dilekçenin hemen hemen aynısı. Bakın.
Yine ekinde Semra Önen'in isminin geçtiği, bunun yanında Kenan Akman, gelir uzmanı, Arife Ataş, servis sorumlu sorumlusu, Zeynep Metin, müdür yardımcısı ve Ergün Zülfükaroğlu, vergi dairesi müdürü. İsimlerinin geçtiği bir tutanak tutuluyor. Tutulmuş bir tutanağı benim aleyhimde delil olarak kullanılıyor. Ya arkadaş, Kartal Vergi Dairesi'nin memurlarına veya müdürüne sesleniyorum. Ya arkadaş, hiçbir neden yokken böyle bir tutanak tutması son derece gülünçtür. Son derece gülünçtür. Ve bu belgelerinin nasıl sahte olduğunu, sahte olarak düzenlendiğini